Furkan Suresi. Yine aynı ayet çıkmış maşallah.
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 Furkan. Biz seni yalnızca bir müjdeci ve uyarıp korkutucu olarak gönderdik. Şeytandan Allah'a sığınıyorum. elli altıncı ayet. Tam bin dokuz yüz seksen ebced ya. Çok acayiptir ya.
Maşallah.
Maşallah.
Evet,
Çok
Maşallah.
maşallah.
mucize.
De ki ben buna karşılık, yani bu hizmetime, İslam'ı, Kur'an'ı yayma hizmetime karşılık Rabbine doğru yol, doğru bir yol tutmayı dileyen insanlar olmanız dışında sizden bir ücret istemiyorum. Sadece hidayet bulun, İslam'a, Kur'an'a hizmet edin. Başka bir şey istemiyorum diyor Peygamberimiz. Ahir zaman müşrikleri nasıl? Olmadık pislik, olmadık kepazelik, dinden ticaret peşindeler.
Evet.
Dinden çıkar, çıkar peşindeler.
Hocam maşallah sizin hayatınızda da bu ayeti biz tam tecellisini görüyoruz. Hiçbir karşılık beklemeden sadece insanların doğru bir yol tutması için, yani hiçbir karşılık beklemeden yıllardır sabırla, yani herkesle tek tek ilgileniyorsunuz.
Evet.
Yani İstanbul'da, dünyada uyarmadığınız hiçbir kitle kalmadı Allah alem maşallah.
Maşallah.
Kitaplarınızla, yazılarınızla, tek tek anlatmalarınızla maşallah çok sabırlı bir insansınız ve ayet, yani Kur'an'ın birçok ayeti üstünüzde tam tecelli ediyor inşallah. Müslümanlarla ilgili bütün ayetleri maşallah tam tecelli ediyor.
Maşallah.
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 Zeynep çok şefkatlidir. Bayağı güzel ahlaklıdır.
Maşallah hocam.
Ve acayip sadıktır.
Evet, maşallah.
Evet hocam maşallah.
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 Maşallah sizin vesilenizle hocam ama gerçekten sadakatimi ben de biliyorum.
Maşallah.
Yani hiçbir güç Allah'ın izniyle beni ayıramaz sizden, yani Allah'ın
Evet.
İnşallah.
izniyle sonsuza kadar inşallah.
Maşallah.
Maşallah.
Seni benden alamazlar, inan benim canım sensin. Gidemezsin, gidemezsin. Nasıl sevdim bilemezsin gözlerime. Ya şöyle hanımlardan e, acaba iyi keman bilen yok mudur? Bir
Var.
Vardır
bakalım ya.
Var
Hı?
aslında hocam.
aslında hocam.
Tabii hanımlara fasıl yaptıralım ben buraya.
Evet.
Evet.
Tabii.
Olmuyor böyle yani.
Evet.
Ee, güzel e, hanım sanatçı bulalım.
Çok iyi olur hocam.
Evet, inşallah hocam.
İnşallah.
Efendim keman,
Evet.
ut,
Evet.
Evet.
bir de zilli tef. O kadar.
Evet.
Bayağı iyi olur, evet.
Çok iyi olur.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Maşallah. Geçen yıl hocam ben hatta gördüm televizyonda öyle bir ekip. Belki bulurum onları, bulabiliriz.
Olabilir.
İnşallah.
Olabilir. Ee, Türk sanat müziğinde iyi bilen böyle.
Evet.
Evet.
Evet. İnşallah.
Türkiye öyle mübarek bir yer ki mesela Türk sanat müziği dünyanın hiçbir yerinde yok bu güzellik.
Evet.
Evet.
Bize mahsustur. Mesela her bir ekolün ayrıdır mesela. Orhan Baba'nın müziği ayrı bir güzeldir. İbrahim Tatlıses'in ayrı.
Evet.
Değil mi? Hanım sanatçıların ayrı.
Hoş milletiz ya. Güzel milletiz maşallah.
Evet, maşallah.
Her şeyimiz güzel yani.
Elhamdülillah.
Maşallah.
Yemeklerimiz güzel, müziğimiz güzel, vatan güzel, ahlakımız güzel. Ne güzel insanlarız ya maşallah.
Elhamdülillah maşallah.
Maşallah.
Bak baklavayı biz öğrettik millete. Dolmayı biz öğrettik.
Evet.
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 Şiş kebap, döner var. Hep bize ait.
Evet, maşallah.
Evet maşallah.
Aa, <laughs> hocam.
Benim için.
Ya.
Karşımda. Hep birlikte.
Kardeşim konusunu da açamıyoruz. <laughs> Acayip gürbüz maşallah.
Maşallah. Maşallah.
Efendim. Şeytan Allah'a sığınırım. Bak altmış sekizinci surede Cenab-ı Allah ayette diyor ki ve onlar Allah ile beraber başka bir ilaha tapmazlar. Ne demek? Kur'an'ın dışına çıkmazlar. Müşriklerin, putperestlerin hurafelerine tabi olmazlar.
Evet.
Sadece Allah'a iman eder, sadece Allah'a bağlı kalırlar. Allah'ın haram kıldığı canı haksız yere öldürmezler. P K K'nın yaptığı kepazelik, küfrün yaptığı kepazelik Cenab-ı Allah onlara cevap veriyor. Bunların çirkinliğine. Ve zina etmezler. Yani gayrimeşru cinsel ilişkide bulunmazlar. Kim bunları yaparsa ağır bir cezayla karşılaşır. Kıyamet günü azap ona kat kat artırılır. Bak teyitli. Kat kat artırılır ve içinde aşağılanmış olarak temelli kalır. Ancak tövbe eden, iman eden ve salih amellerde bulunup davranan başka. Samimi ameller, samimi eylemlerde bulunan başka. İşte onların günahlarını Allah iyiliklere çevirir. Bak bu çok büyük bir müjde. Bak günahlarını Allah iyiliklere çevirir. Günahlarını örtüyor Allah. Sadece iyiliği ortaya koyuyor.
İnşallah.
Allah çok bağışlayandır, çok esirgendir. Gafur ve Rahim. Kim tövbe eder ve salih amellerde bulunursa, estağfurullah, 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 tövbe edecek müminler. Tövbe diyor Cenab-ı Allah. Allah günahlarımızı affetsin. Kim tövbe eder ve salih amellerde bulunursa, yani samimi. Bak amel demiyor Allah yani herhangi bir mesela namaz kılar. Samimi olmasını istiyor Allah.
Evet.
Samimi. Salih amellerde bulunursa. Gerçekten o tövbesi ve kendisi kabul edilmiş olarak Allah'a döner. Tö- kabul ederim diyor Allah. Bak o kadar büyük müjdeye bak, dikkat edin. Eğer samimiyseniz diyor, samimi tövbe ederseniz, bak açık.
Evet.
Kim tövbe eder ve salih amelde bulunursa gerçekten o tövbesi ve kendisi kabul edilmiş olarak Allah'a döner. Yani samimi tövbe ederseniz mutlaka kabul ederim diyor Allah.
Evet inşallah.
Maşallah. Elhamdülillah.
Ya bu çok büyük müjde ya.
Tabii maşallah.
Elhamdülillah tabii.
Bak samimi, sadece samimi olacak.
Evet.
Çok samimi, o kadar.
Ki onlar e, yalan şahitlikte bulunmayanlar. Yani Müslümanları mağdur durumda bırakmak için yalan şahitlikte bulunmayanlar. Boş ve e, yararsız sözle karşılaştıkları zaman onurlu olarak geçenlerdir. Boş ve yararsız söz. En gıcık olduğum şeylerden birisi de boş ve yararsız sözdür.
Evet.
Dır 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 dır. Fitne, fucur, kargaşa. İki saat konuşuyorlar. Lak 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 lak. Boş lafları. Bak boş ve yararsız sözle karşılaştıkları zaman diyorlar. Bak boş ve yararsız.
Evet.
Yararsız sözle karşılaştıkları zaman onurlu olarak geçenlerdir. Yani televizyonsa kapatıyor. Veyahut başka kanala geçiyor. Biri konuşuyorsa müsaade alıyor, çıkıp gidiyor. Mesela internetteyse dalıp kalmıyor. İşte internete giriyor, felç oluyor.
Evet.
Ulan dört saat, üç saat takılıp kalıyor boş bir şeye.
Evet.
Merak ediyor. Oradan oraya geçiyor, oradan oraya geçiyor, oradan oraya geçiyor. Ulan belli ki boş, neye uğraşıyorsun?
Tabii. Tabii.
İnşallah. Evet. Onlar kendilerine Rablerinin ayetleri hatırlatıldığı zaman, Kur'an'ın yeterliliği, Allah'ın kitabına uyun dendiği zaman, Allah'ın kitabı bize yeter dendiği zaman, onun üstünde, yani bu konu üstünde sağır ve kör olarak kapanıp kalmayanlardır. Anlamazdan geliyor. Yobazlara, müşriklere bunu söylediğimizde ne yapıyorlar? Kur'an yeterlidir deyince anlamazdan geliyor.
Evet.
Kur'an yeterli dedikçe benim diyor putum da şöyle diyor diyor. Putunun da Allah belasını versin, senin de Allah belanı versin. Eğer hakkı gördüğün halde dönmezsen.
İnşallah.
Önce Allah hidayet versin.
Tabii.
Ama yapmıyorsan Allah belanı versin diyoruz. Başka ne diyelim yani?
Evet.
İnşallah.